Yasin suresinde geçiyor. Ölünün arkasından okunur mu diye soruyorlar. Sadece şu iki ayeti bilsek bile ölünün arkasından niye okunduğunu, niye Yasin suresinin okunduğunu çok güzel anlarız.
Kesinlikle.
İki tane müjde var Yasin suresinde. Yani bir, güzel işler ürettin, güzel eserler bıraktıysan geride kalanlara ibret, ölene rahmet, ölü yakınlarına büyük bir efendim telafidir. Yastan rahmete, merhamete dönüştür bu ayet. Selamun kavlem ölü yine efendim ölü yakınlarına selamun kavlem bir Rabbir Rahim ayet-i kerimesi. Sevdikleriyle ahirette buluşmak üzere ki Hazreti Peygamber bunu kişi sevdiğiyle beraberdir diyerek müjdeler. Rahim ismiyle Allahü Teala bizi cennette ve cemalullah'ta buluşturacak düşüncesiyle baki aleme doğru gönüllerimizi çeviririz. Ama dünyadan ayrılmaksızın, dünyada güzel iş ve güzel eser üreterek yine sevdiklerimizle beraber oluruz. Hem dünyada hem ahirette. O zaman en ağır tecrübe olan evladını kaybetme ve anne babasını kaybetme tecrübesi bile kişi için bir rahmet olur. Kişi için bir ibret olur. Kişi için bir ilahi hakikatlere açılan nur olur. Güzel işler üretir. Bu kişi geride kalanlar güzel eserler bırakır.
Sadakayı cariye.
Ürettiği eserleri evet cennet ve cemalullah müjdesine vesile olur. Selamun kavlen bir Rabbir Rahim ayet-i kerimesiyle de cenneti ve cemalullah'ı hem dünyada manevi anlamda hem de ahirette inşallah hakikatiyle yaşama sevinciyle hayata bağlanır. İki cihana bağlanır aslında. Dolayısıyla zorluk tektir. En ağır tecrübede bile kolaylık ikidir. Yine mesela ölenlerin yasını, kalpten acısını silen bir ayet-i kerime de şu ayettir. Rabbirhamhuma kema rabbeyani sagira. Onlar bizi büyütüp yetiştirdikleri gibi Rabbim sen de onlara merhamet et. Onlar bizi terbiye etti, yetiştirdi, bugünlere getirdi. Hocalarımız, efendim anne babamız, ailelerimiz, akrabalarımız, artık kimin hakkı bize geçtiyse manevi anlamda rehberlerimiz, onlar bizi terbiye edip bugünlere getirdiği gibi sen de onlara merhamet et Allah'ım. Özellikle burada Rabbirhamhuma kema rabbeyani sagira derken iki kişiden bahsediliyor. Anne baba olarak efendim çevriliyor tefsirlerde. Evet, anne babanın şahsında bize emeği geçen herkes. Malum annenin üç, babanın bir önde bir hakkı vardır. Ve iyiliğime, merhametime en çok kim layıktır dediğinde Hazreti Peygamber 3 defa annen, bir defa daha sonrasında baban dediği için annenin biliyorsunuz karnında taşıma, 2 yıla kadar emzirme denilen olağanüstü bir hakkı var. Aslında Hazreti Peygamber bu hakka da işaret ediyor olabilir. Bir de annenin hakikaten manevi anlamda bizim manevi varlığımızın fani sebebidir. Ama Allahü Teala baki sebebidir. Baki. Çünkü Baki ismiyle o hayatımızdadır. Hayatımızda rahmetini, merhametini, ikramını, ihsanını gördüğümüz velimizdir. Allah veliyyüllezine amenu. Allah inananların dostudur diyor. Buna karşılık da müminler de vellezine amenu eşeddu hubbenillah. Allah'a kuvvetli bir sevgiyle bağlanıyorlar. Bu sevginin karşılıklı bir sevgi olduğunu Sübhaneke duasında hep anlatıyoruz kıymetli dostlar. Evet, hangi surede diye soruyorsunuz.
Cevap verildi Yasin suresi diye. Yasin suresi diye Elif cevap verdi.
Efendim? Rabbirhamhuma kema rabbeyani sagira'yı mı soruyorlar? Muhtemelen onu soruyorlar.
Ha, onu
Onu söylemedik. Yasin suresinden bahsettik. Evet, evet, evet. Rabbirhamhuma kema rabbeyani sagira ayet-i kerimesi. Evet. Onu söyleyelim isterseniz. Hangi surede değil mi?
evet.
Onu sorduk zannederim. Onu hemen söylüyorum.
Kaç?
İsra suresi 17. suredir.
Tamam.
İsra suresi.
Bir saniye düzelteyim orayı Yasemin'cim.
İsra suresi.
Elif'in yazdığı bilgi bir öncekiydi. O yüzden yanlış olmuş oldu. Son söylediği ayet-i kerimeler İsra suresi 17. ayeti olmuş oldu. Bu arada böyle olumlu güzel
İsra 17. surenin kıymetli hocam 24.
24.
ayet-i kerimesi.
ayeti pardon surede
Sözünüzü kesmeyin. Evet. Sure numarası 17, ayet numarası 24'tür kıymetli hocam.
olmasın. Bu arada Şerife hanımefendi, Mukadderim, bir dolu gene yeni dostlar geliyorlar.
İsra suresi.
Almanya'dan. Ah, Almanya'dan kim var bak? Akça aile terapimiz var bizim, kızım benim manevi ya yayın yapalım ondan da ya.
Ay Hacer hocam.
Özledik.
Evet, yapalım.
Evet evet özledik. Gene bir hareketlendirelim şuraları. Tabiat boşluk kaldırmaz. Hareketlendirmediğimizde televizyondaki o lağmakan diziler, onlar bunlar bir sürü pislikler var. O yüzden böyle inşallah güzel güzel çalışmalar, güzel güzel insanlarla sizleri buluşturalım. Evet, İsra 24.
24.
17. Nurgül'üm de geldi.
Evet.
Gençlik Merkezimizden. Hoş geldin Nurgül Hocam. Evet, kaldığımız yerden biz devam edelim.
Evet. İsra 24 derseniz kafanız karışmaz. 17. sure numarasıdır 17. 24'te ayet numarasıdır. Evet. Bu yasın insan üzerindeki psikolojik sıkıntısı da ortadan kaldırır. Yas nasıl telafi edilir derseniz en güzel ayet budur. Rabbirhamhuma kema rabbeyani sagira. Ben yayına geçmeden önce sürekli bu ayeti tekrar ediyordum. Dilime pelesenk oldu. Allah'ım dedim, bu ayeti mi konuşacağız bu akşam? Sürekli bu ayet geliyor aklımda. Sürekli böyle
Vardır bir hikmeti. Ya,
konuşuyoruz şimdi.
Duadı konu başlığımız ama aslında bu gecenin sultanı İsra Suresi 24 oldu.
Bence de. Bence de. Olan da hep bir hayır vardır. Rabbim aklımıza dilimize düşürüyorsa bir şeyi ona illaki ihtiyaç vardır. İllaki.
İnşallah.
Ya bu yayını şu anda bak 130 kişi olduk elhamdülillah. Yani böyle bir devirde burada böyle bu kadar can. Bir de bunların tabii şimdi mesela yazdığı benim çok yakından tanıdığım sevdiklerim. Hocam diyor şu anda 5 yaşından 80 yaşına kadar evde çok kişi seyrediyoruz. Şimdi çarp bunu üçlen en azından. Elhamdülillah bu kadar insanın gönlüne, yüreğine emanet sözler bırakıyoruz. Neye sığınarak yapıyoruz bunu? Allah'ın rızasını hedefe koyuyoruz. Rabbime sığınıyoruz. Hasbi ve samimice besmele çekip çıkıyoruz yola. İşte ondan sonra karşımıza burada böyle mükemmel güzel insanlar çıkıyor. Her biri bir şey yazıp bizi coşturuyor, heyecanlandırıyor. Yüreğimizdeki yorgunluğu alıyor. Öyle tatlı tatlı gidiyoruz.
Evet.
Annelerimizin sultanımız olduğu gibi demiş Yasemin. Aynen kuzum, annelerinizin kıymetini bilin. Esma'mın da benim de yayında olan birçok dostumu biliyorum ama özellikle Şerife Hanım'ı söyleyeceğim. Bizler boynu bükükleriz. Yani o yüzden öyle işte. Değil mi Esma? Değil mi Esma?
Evet. Bu ayet-i kerimeler bizim gönlümüzün en yakın dostları.
Aynen.
Yani şimdi dilimize pelesenk oldular, gönlümüze pelesenk oldular ve gönlümüzdeki sıkıntıları huzura kavuşturdular bu ayetler. Rabbirhamhuma kema rabbeyani sagira da bizim için böyle bir ayet. Efendim o ikisi bizi terbiye edip, annemiz babamız bizi terbiye edip yetiştirdikleri gibi biz Allah'ım sen de onlara merhamet et.
Aa,
Yine namazda Hazreti İbrahim'in duası olarak geçmektedir. İbrahim suresi 41. ayet. Hazreti İbrahim de bizim için çok kıymetlidir. Rabbena firli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Rabbimiz Rabbena firli ve li valideyye ve lil mümine yevme yekumul hisab. Rabbimiz bizi, yani beni, annem babamı ve bütün inananları hesap gününde bağışla diyerek yine anne babanın hakkına özel bir kıymet verdiğini görüyoruz. Hazreti İbrahim'in dilinden, ki Hazreti İbrahim de baba yası tutan bir peygamberdir. Dolayısıyla onun dilinden bu duanın ne kadar anlamlı, ne kadar kıymetli olduğunu görüyoruz hakikaten. Mesela manevi ve maddi anlamda zenginlik derseniz Hazreti Süleyman. Hazreti Süleyman'ı da anmak istiyorum. Hazreti İbrahim'i anınca hep aklıma Hazreti Süleyman geliyor. Onları bir arada anıyoruz. Sürekli bu duaları ederken Hazreti Süleyman'ın duasını da etmişimdir çünkü. Hazreti Süleyman da şöyle dua ediyor. Allahümme firli ve hebli mülken la yenbagî li ahadin min ba'di buyuruyor. Allah'ım beni bağışla, bana merhamet et ve benden sonra kimseye nasip olmayacak, nasip olmayan bir mülk ikram et. Manevi mülk olarak da düşünebiliriz. Bunu maddi mülk olarak da düşünebiliriz. Ama Allah'tan nimetleri ikram etmesini dilerken Hazreti Süleyman'ın Allah'tan bağışlanma dilediğini görüyoruz. Çünkü efendim güç insanın ayaklarını yerden kesebilir ama peygamberler hakikaten bu sırrı insanlara anlatmak üzere derler ki önce bağışlanma dile. Kibirden, gururdan, kıskançlıktan, gizli nefsani zafiyetlerden. Çünkü sana büyük bir nimet gelecek, büyük bir güç gelecek. Nimeti kendinden bilme hastalığından dolayı önce bağışlanma dile, bu hastalıktan temizlen istiğfarla, ondan sonra gücü dile. Hazreti Süleyman bize bunu öğretiyor. Herkes zenginlik istiyor, herkes güç istiyor ama zenginliği ve gücü Hazreti Süleyman gibi istemek lazım. Çok kıymet verdiğim peygamberler. Allahümme firli ve hebli mülken la yenbagî li ahadin min ba'd. Allah'ım diyor önce beni bağışla. Sonra bana kimseye ikram etmediğin, daha sonra benden geleceklere ikram etmeyecek kadar büyük bir zenginlik ikram et diyor. Büyük bir güç ikram et diyor. Büyük bir mülk ikram et diyor. Evet, gerçekten böyle bir güç kontrollü bir güçtür, hayırlı bir güçtür. Ayakları yerden kesmeyen bir güçtür. Yani istikamet üzere insanı devam ettiren bir güçtür. O yüzden biz her namazda ihdinas sıratel müstakim deriz. İstikamet dileriz. Allah'ım senden doğruluk, dürüstlük, tutarlılık, sadakat ve denge ikram et bize. Nimeti bulduğunda ayakları yerden kesilenlerden, nimet elinden aldığında hemen isyan edenlerden kılma bizi.
Ah, Gülay'ım, dur dur Esma Hocam.
Yani o dengeyi, evet o dengeyi bizlere ikram et.
Gülay döndün mü? Yaz, döndüysen eğer hemen seni yayına alalım. Hemen. Kabe'deydi biliyorsun, Ümre'deydi, görevliydi Esma Hocam. Ay amin.
Allah kabul eylesin.
Gülay'ım yazar mısın lütfen? Biliyorum çok yorgunsundur ama vallahi senin sesini duymaya hepimizin ihtiyacı var. Oradan yeni gelmiş biri olarak. O böyle kendini göstermesen de olur. Bir çiçeğe odakla ekranı, sesini duyalım yeter. Döndüm hocam. Tamam. Gülay kendini göstermek istemezsen gösterme. Hemen bir çiçeğe, bir şeye odakla kamerayı. 2 dakikada olsa oradan gelen o yeni aşkla, heyecanla, pürüpak sesinle, duygularınla şuradaki 132 kardeşini, onların evindeki bütün cümbüşü bir sar sarmala bizi bir şifalandır kuzum ya. Bak çok heyecanlandım ya. Kalın çıkıyor. Sesim benim kalın mı çıkıyor? Boş verin. Sedat Bey mi? Kimsiniz? Kadın mısınız? Heh, hazırlanıp geleyim. Hazırlanıp geldiğinde yaz lütfen Gülay.
Kardeşlerim, sesimizin tonuyla, görüntümüz öyle mi böyle mi ile ilgilenmeyin. Söylediklerimizle ilgilenin. Sağ olun, var olun. Ha Burcu, sesimle ilgilenme kuzucuğum. Bütün gün sabahın altısından beri konuşan bir bu yaşta yaşlı bir kadının sesi. Yani şu saatte daha nasıl çıkacak? Yoruldu. O yüzden boş ver sen sesimin tonunu. Sözlerimize bak. Tipimize de bakma. Yok, kasıtlı bozulmaz. Niye kasıtlı bozulsun? Öyle bir şey olmaz. Sen devam et. Gülay gelince hemen Gülay'ı da alalım. Ay çok heyecanlandım. Hadi.
Tamam, peki.
Ay.
Hoş gelmiş, sefalar getirmiş. Ben de dinlemek istiyorum o ilk heyecanı. İnşallah Rabbim kabul eylesin, bizlere de ikram eylesin hep beraber inşallah.
İnşallah.
Şimdi özellikle şunu söylemek isterim. Bu Rabbena dualarını özellikle hepsini ben ezberledim, okudum diyorlar. O Rabbena ile başlayan o özellikle namazdaki duaların Hazreti İbrahim'in dualarının olduğunu bir kez daha hatırlatalım.
Ya.
Rabbi cealni mukimes salat ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel duası da Hazreti İbrahim'indir. Rabbim bizleri namaza dosdoğru devam edenlerden kıl, bizden gelecek nesilleri de namaza dosdoğru devam eden, ibadetlerin hakkıyla yapanlardan eyle.
Amin.
Dualarımızı kabul eyle. Hazreti İbrahim çok güzel bir duası ve bir efendim namazdan başka bir namaza bizi hazırlayan, bir ibadetten başka bir ibadete bizi hazırlayan bir duadır. Manevi anlamda, manevi alemde. Yine efendim Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar duası da aynı. Rabbim beni bana dünyada da iyilik güzellik ver, ahirette de iyilik güzellik ver, bizi ateş azabından koru diyerek efendim Hazreti Peygamber'in dualarını da çok güzel anlayacağımız, hiç dua etmeyi bilmiyorum, nasıl dua edeceğim diye bir anda düşünen heyecandan, mesela Kabe'yi ilk gördüğün anda insan çok heyecanlanıyor. Nasıl dua edeceğim ben Kabe karşımda? İşte Rabbena duaları, Hazreti İbrahim'in duaları, Hazreti İbrahim'in mekanı ve makamı. Rabbena atina fid dünya haseneten fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Rabbim bizlere dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver, bizi ateş azabından koru. Yine Hazreti Peygamber'in duası. Nebin Muhammed'in istediği bütün hayırları, bütün güzellikleri senden diliyorum. Nebin Muhammed'in sığındığı ve sakındığı bütün kötülüklerden de sana sığınıyorum diyerek efendim heyecanımızı, mutluluğumuzu, o anda içimizden ne diyeceğiz diye efendim kalbimizin çarpmasını duaya dönüştüren hakikatlerdir.